Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Cahit ÖZKAN, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözlerini eleştirdi. Parlamentoda basın toplantısı düzenleyen Özkan, CHP'ye yanıtı milletimiz sandıkta verecektir dedi.
Usta şair Necip Fazıl'ın dediği gibi her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Bugün Bay Kemal kir akan siyasetine yenilerini Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan hakaret ve saldırılarıyla maalesef sürdürmüştür. Milletimizin 2023'te zillete düçar olan bu hastalıklı siyasete hak ettiği cevabı vereceğine yürekten inanıyoruz.
Cahit ÖZKAN, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık bir milli birlik sorunu haline geldiğini söyledi.
Dost ve kardeş Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da yürütmüş olduğu azatlık özgürlük mücadelesini itibarsızlaştırmak için onların moralini bozmak ve Türkiye'yi uluslararası topluma yalanlarla şikayet etmek için Azerbaycan'a 300 cihatçı gönderdi Türkiye yalanını uyduran senin avanelerin değil mi? Mehmetçiğimize ihanet eden sen değil misin? İşte Türkiye'ye böyle yalanlarla, dolanlarla saldıran ana muhalefet sorunu bugün Türkiye'nin bir milli birlik, milli beraberlik sorunudur. CHP'nin beyin ölümü gerçekleşmiştir. Başındaki Bay Kemal de Türkiye'nin bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Bir demokrasi sorunu haline gelmiştir. İnşallah milletimiz basiretiyle, ferasetiyle 2023'te hak ettiği bu cevabı verecek, yalanlarını, dolanlarını ve hakaretlerini CHP'yi sandığa gömerek tarihin tozlu raflarına gönderecektir.